Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Dream League Soccer Manager e, kariyer videomuzdan sizlerle beraber sekizinci bölümümüz olacak. Bir önceki bölümde hazırlık maçı yapmıştık. Hazırlık maçı demeyelim şuna, yine online maçlar yaptık ama videoda ben konuşmadım. Gece yaptığım maçlardan hızlı bir şekilde iki x'te sizlere karşınıza sunmak istedim. Öyle değişik bir yani video olsun amacıyla çekilmiş bir video. Ondan önceki videoda ama ilk kupamızı kaldırmıştık. Güzel bir bölüm olmuştu. Kariyerimizi sonlandırmaya az kaldı. Ama bu bölümde sonlandırmayız. Evet, sonlandırabiliriz aslında. Şurada canlıda bir tatil mücadelesi var. Onu yapacağız. Eğer nasıl bir sonuç alacağımıza bağlı. Ona göre e, kariyerde de iki tane maç yapmayı düşünüyorum. Ama burada on altı bin beş yüz kapasite istedi bizden. Deneyelim. Kapasitemizi yükseltelim. Hem stadyumumuzun e, kapasitesi genişlemiş olur. Şöyle kulübümüze bir gelelim. on altı bin sekiz yüz diyor. Bu da ciddi bir rakam aslında baktığımızda. yirmi bin. yirmi bin için ön izleme yapsak. Pardon, yirmi bin için. altı yüz altmış dokuza mı? Yaklaşık bir dokuz yüz liraya bize mal olacak arkadaşlar. Hmm. Ee, kapasiteyi altı yüze mi yükseltiyoruz? altı yüz T L mi sadece? İyi. altı yüz T L'ye kapasitemizi arttırmış olduk. Güzel bir şekilde ve alkışlar eşliğinde stadyumumuz kapasitesi yirmi bir bin oldu. Bu da bizim için gayet iyi oldu. Buradan da oynayabiliriz yeni bir mücadeleyi sizlerle beraber. Ama önce bir kadromuza bir göz geçirelim bakalım. Kadromuzda yedek oyuncuları oynatmamız lazım. Geçen bölümde yeni transferimiz John Stones. İnanılmaz defans, özellikle fiziğiyle inanılmaz işler yapabilecek birisi. Bize acil bu arada aman gerek yok ha. Acil bir kalecimiz lazım. Aslında kalecimiz gayet iyi. Bu arada üç can varmış. Bu bizim için çok iyi oldu. Kaptan Mert Müldür'müş. İlginç. Ee, rollerimizi değiştirelim. Kaptanımız kim olsun biliyor musunuz? Tabii ki de Adam Szalai. Değil de aslında ben buraya Adam Szalai. E, serbest vuruşları Martial kullanabilir. Köşe vuruşlarında Petroni ile Holmes kullansın. Evet. Maçımıza başlayalım. Maçımıza başlamadan başlarken de videomuzu aşağıdan like atmayı ve kanalımıza abone olmayı da unutmayın. altmış abone olduk ben bu videoyu çekerken. Destekleriniz güzel bir şekilde geliyor. Daha da fazlası geleceğine inanıyorum. O yüzden yürekten gönülden beni desteklemeyi unutmayın. Ne kadar çok destek atarsanız daha çok video daha sık gelmeye devam edecek.
Evet. İlk online maçımız başladı, bakalım neler olacak, neler bitecek. Makojoto, Carvalho, rakip başladı. Sou, Adarabioyo kaptanımız. Kaptan niteliğinde gayet yetenekli bir oyuncu. Petroline, Büttner'e, Büttner, Petroline aradan kaçtı. Petroline kanattan geliyoruz. Adam Sıla'yı kaçabilecek mi? Adam Sıla'yı çok güzel kaçırdı kendini. Adam Sıla'yı Adam Sıla'yı Memphis Depay'a, Memphis Depay, Memphis Depay. Kaleci inanılmaz kurtardı. İnanılmaz bir kurtarış ve bizim için de bir kaçan fırsat diyebiliriz. Petroline'ye. Arkaya Anthony Martial, bir kafa gol! Anthony Martial attı. bir sıfır öndeyiz. Dakikalar kaç görmedim. Ama güzel bir kafa golü. Yine duran toplarda etkimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Gayet etkiliyiz online maçlarda kafa toplarında. Holmes çok güzel girdi araya. Martial. Adamsızlığı geliyor orada. Adamsızlığı gördü. Adam. Adamsız ama inanılmaz bir şut kaçtı. Çok bağırıyor mu?
Böyle bağırıyorsun.
bir sıfırlık üstünlüğümüz var. Etkili başladık maça. Pereira aradan Anthony Martial'i kaçırabildi mi? Anthony Martial kaçırdı. Anthony Martial yine kaçtı.
Kaçan fırsat.
Olamaz. yirmi iki dakikada inanılmaz kaçan pozisyon. Kaç tane kaçtı? Ha?
İki.
Mert Müldür. Memphis Depay adamsızlığı kaçırdı mı? Kaçırdı mı? Adamsızlığı. Adamsızlığı yine kaçtı. Yine kaçan bir şut. Yine kaçan fırsat. Çok etkili başladık. İlk defa belki de online maçlarda bu kadar iyi oynuyoruz diyebilirim arkadaşlar. Daha bir hata gelir mi? Oo, hata derken atak yaptı bize. Ve Clark. İşte bu kaleciyi bu yüzden seviyorum ya. Adam Sly kaçırabildi mi? Kaçtı ama defans yerindeydi. Oo, John Stones. Aman Adarabioyo çok iyisin. Petrolina. Adam Sızılo'yu kaçtı. Mert Müldür adamsın Mert. Mert bastırdı. Yine aldı Mert. Memphis Depay. Martial'i kaçırdı. Martial. Anthony Martial. Anthony Martial.
Gol.
Oo! Çok şık hareketler Anthony Martial. Yine attı golünü. Kendisinin de iki takımının da ikinci golünü bulmuş oldu ilk yarıda. İkinci yarı rahat bir oyunda çıkacak diye tahmin ediyoruz. Maneray. Çok iyi oldu bizim için açımızdan. Adarabioyo aldık. Ve ilk yarı bitti. Hakem ilk yarı bitti arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Biraz spiker havasını da anlatıyorum. Maç heyecan gelsin diye. Memphis Depay, Mert, Mert, Holmes. Alırsın onu Holmes. Ah, ah bize çarptırdı.
Hiç problem yok. Hiç problem yok. Holmes alırsın dedim, aldın. Aferin. Dön orta sahaya. Memphis. Aman kasmasın hocam. Pereira. Aa, kötü bir pas ama Anthony Martial yetişebilecek mi? Anthony Martial yetişti. Yetişti. Hat-trick. Üçüncü gol hem takımın hem kendisinin. Anthony Martial. Rakibimizin de kadrosunda gayet iyi oyuncular vardı açıkçası. Clark, Mert Müldür'e aman dikkat. Mert Müldür Holmes'a, Holmes tutar sonu. Holmes bir de kaçırırsın oradan. Adamsızlığı da oradan kaçırır mı? Kaçırdı. Anthony Martial dördüncü gol için gidiyor. Anthony Martial. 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 Dördüncü gol ucundan kaçtı.
Korner.
Wow. Nasıl maç ya böyle? Ön direkt adamsızlığa ye. Kötü bir korner ve direkt out'tan geldi top dedi hakem ve out'u kullanıyor Kepa. Adarabioyo indirir onu. Oo, Adarabioyo indiremedi. Rakibimiz ilk defa belki de geliyor Minamino. Kaleci Clark çıktın. Adamsın Clark. Yavaşça attın orada orta sahada Memphis Depay'ı gördü. Memphis. Ah, adam Sly'ı kaçıramadık. John Stones baskısını yaptı. John Stones. Yeni transferimiz. Büttner. Büttner. Petrolina adamsızlığı kaçırabilecek mi? Evet, adamsızlığı kaçırdı. Arkada Anthony Martial. Anthony Martial'e. Anthony! Uf. Dördüncü gol yine kaçtı Anthony Martial'den. Rakip artık yapabileceği bütün her şeyi yapmaya çalışıyor ama Anthony Martial anca bir röveşata yakışır bu. Artık dördüncü gol için. John Stones aldı topu. Pereira'ya. Pereira aa, çok güzel kaptırmadı. Pereira. Michael. Güzel bir vuruş ama top kaleye bulmadı. Hakem her an son düdüğü çalabilir. Çaldı, çalacak. Ve hakem devam ettirdi bir pozisyon daha derken hakem son düdüğü çaldı ve Maneray üç sıfır. Ve rakibimiz de centilmen bir şekilde rakip tebrik etti bizi. Biz de onu tebrik edelim. Güzel bir oyun oldu diyelim. En azından bizim açımızdan. Çünkü on iki şut belki de online maçlarda bulduğumuz en önemli bir oran diyebiliriz. bin altı yüz X P aldık buradan, çok iyi. Bonus izleyelim ve arkasından gelelim.
Evet, bonusu izleyemedik. Bir orada bir bug oldu galiba. Her neyse, gayet güzel bir şekilde ikinci maça geçelim mi? Geçelim ya. Ben bu kadroyu çok sevdim. Hiç kimseyi de değiştirmeyeceğim. ikide iki yapmakta niyetliyim. İkinci oyun tatil mücadelesi. Oh. Dream F C rakibimizin takımını göremedik. İlginç. Oo, takımımızda yıldızlar karması gibi bir takım var. Yanlış görmediysem Mert Müldür, işimiz çok zor olacak bu maç. Holmes aradan Memphis'e, Memphis. Martial aman offside değil hocam. Martial, Martial gidemedi. O adam A F K mı? Yok değil. John Stones aldı topu. Aradan Martial'e, Martial. Adam Adam Sly araya sızdı. Rakibimiz geride top yapmaya çalışıyor. Bak ve bir mola verdi. Acaba çıkacak mı rakibimiz? Şu an kızıyor ve bir daha mola verdi. Ben mi basıyorum? Yok. Bayağı kendisi basıyor galiba. Bakalım, evet kendisi basmış. Ya da mola hakkını bitirmek istedi. Artistik yapıyor herhalde. Pereira, Memphis. Aradan Sızılay'ı kaçırdı. Sızılay'ı son anda savunma. Rakibimiz bizimle oyun oynuyor galiba. Ben şimdi oyunu oyunu göstereceğim. Alex Büttner. Maruf! Ne şuttu. Büttner çok ince gördü orada. Martial arada. Yani bu gol olsaydı üstüne kaymak dök ye. Adana vurur kafayı. John Stones aman hatalı bir top. Hatalı bir top. Kore'ye Büttner bırakma oğlum, aferin. Aferin. Petrolina aradan Sly'e kötü bir top. Sly bastı aldı. Rakibimiz sanki bir tık internet sıkıntısı yaşıyor büyük bir ihtimalle. Şu an çok rahat oynuyor çünkü. Adam Sly geldi, geldi, geldi. İnanılmaz getirdi ama bu kadar kötü bir vuruş hiç yakışmadı.
Yok.
Çok kötü vurdu adam Sly'ı. Evet, rakibimiz büyük ihtimalle şu an bayağı boş yapıyor. Çünkü bıraktı. <laughs> Gülelim.
Bitti mi gerçekten?
Yok bir şey. Rakip oynamıyor zaten. Evet, rakibimiz oynamıyor arkadaşlar. Biz kendi başımıza takılacağız. Hadi çık da hiç uğraştırma bizi, gözünü seveyim. Bak şimdi bir de atak yapıyor, bize gol atacak ya. Ha, tamam. Martial adam Szy'yi kaçırdı. Adam bu sefer affetme. O rakibimiz bayı bastı.
Oo.
Ve ah be, kendi kalesine atıyordu. Çok iyi olacaktı. Petrolina çok arkaya geçti. Adarabioyo. Bir kafa. Adam Sly. Neyi kaçırdın adam?
Oo, orta şut karışımı bir şey oldu. Yine yüklendik. Tabii rakibimizde biraz problem var ama olsun. Oo, çok güzel orta. Ay. Topa vuramadık. Rakibi kale oyuncusunu soktuk kaleye. İlk yarıda sıfır sıfır bir skor var ama çok da bir kaliteli bir maç geçiyor diyemeyiz. Rakibimizin kadrosuna bakarsak inanılmaz kötü bir maç diyemeyeceğim ama bizim adımızdan gayet bir maç geçiyor diyebiliriz açıkçası. Rakibimiz artık sınırları zorluyor ve büyük ihtimalle yakında da maçtan ayrılır diyeceğim ama rakibimiz transfer ya şey transfer diyorum, değişiklik yaptı ya.
Bence bile bile oynamıyordur o.
Martial, hadi be, taç atışı onların. Bak bak bak, artistik hareketler yapıyor. Messi Depay Martial'i kaçırdı. Anthony. Oh, Martial neye kaçırıyoruz?
Yine gol değil.
Yani şu an üç sıfır bir skor görmemiz gerekirken sıfır sıfırlık harika bir skor göremiyoruz. Hadi be, top bana gelmez sandım ya. Tüh. Bir oyuncu değişikliği yapalım artık biz de rakibimize. Son oyuncu değişikliğini yaptı. Bakalım bundan sonra neler yapacak. Bu rakip uzun kullanıyor ama kimi kullanıyor? Çok güzelsin. Mert.
Vuramıyor.
Martial direkten döndü. Bir fırsat daha kaçtı. Şaka gibi.
Olamaz. Olamaz.
Evet, rakibimiz kendine gelmeye başladı galiba. Top yapıyor. Çok güzel. Taç bizim. Mert. Adamsızlığa inşallah offside'de değilsindir. Ah, offside'miş. Bir oyuncu değişikliği yapalım artık çünkü takımımızda iyice yorulanlar var. Holmes orada ölmüş bitmiş. Forvet'e Marsilya'yı almayacağım. O dayansın. Buraya da bir Michael takviyesi gelmesi lazım artık. Çünkü iyice yorulmuş oyuncularımız var.
Benim ses açacağım.
Michael Martial'e. Martial. Adamsızlığa iyi. Adamsızlığa iyi. At hadi kendi kalene ya. Zorlama. Martial attı işte bu. Adam bizimle ne dalga geçti mi artık? Niye geçti bilmiyorum ama. Artık adama sinirlendim ya. Oh. Sonunda bir gol bulduk da şu maç uzatmalara gitmeyecek. Vay, yemin ediyorum ne maçtı. Biz ikinci galibiyetimizi aldık hocam. Uf, bir de araya çok uzak kaçırdık ama adamsızlığa yetişebilirse çok iyi olur. Adam adam yüz direkten döndü Martial. Penaltı. doksan artıda bir penaltı geldi. Hakem penaltıyı verdi ve bir de sarı kart. Adamsızlığı iyi, adamsızlığı iyi köşeye bıraktı. Kaleci kurtardı. Penaltıyı kaçırdık ama Allah'tan bir gol bulmuş olduk. Lewis Barker, Trabzonsporlu oyuncumuz. Adarabioyo. Az farklı dışarı. Tosin adı bu. Tosun Adarabioyo. Hoca bitir gözünü seveyim. Bitti be. Oh. Çok şükür bitti maç. Aldık ikinci galibiyetimiz de ya. O ömrümüzden ömür gitti bu maçta, inanılmaz. Bir de adama da dokuz şuta üç şut Allah aşkına. Bir yürü git gözünü seveyim ya. Şu bonusu bakalım izleyebilecek miyiz? Evet, bu bonusu da izleyemedik. Acaba yine bug oldu bilmiyorum ama her neyse biz ikinci galibiyetimizi aldık. Burada beş galibiyet almamız lazım para için. dokuz galibiyet. Oo. Bu çok uzun süren bir etkinlikmiş arkadaşlar. E o zaman oynayalım bir maçta. Ama dur şu bir kadroyu değiştirelim ya. Öğren oyuncularımız var. Mesela şöyle sen gel. Hmm, başka. Sen şuraya gel. Hatta sen oynarsın bir iki kere daha. O işte beşik yapmaya gerek yok. Hadi bakalım. Üçüncü maçımızla geçelim bakalım. Üçüncü maçımızda neler yapacağız. Karşıda Aubameyang ve Firmino var. Forvet hattı tehlikeli olan bir takım. Logosu var. Biz de bir sonraki bölümde logo ve forma tasarlayacağız. Büyük bir ihtimalle onunla da bir maç yaparız. Bölümümüzü yapmış oluruz. What is your problem? Petrolin'e kötü bir pas. Petrolina'ya. Allah'tan rakip kötü bir pas attı. Clark. Aa, beyazlı onlarmış ya. Ben unuttum arkadaşlar.
Ah adamsızlığa iyi onu atabilseydi var ya. Clark. Ah ah yedi golü. Aubameyang. Top ağlarımızda görüyoruz maalesef. Ve bir sıfır geriye düşüyoruz. Hücum hattı onların da bizim gibi gayet yetenekli ve hızlı oyuncular. Bizim adam Sly tabi biraz bir tık daha zayıf kalıyor ama. Aman aman defans hataya gerek yok. O offside mi? İlginç. Tek tek kullandı. Pereira çok güzel indirdi. Petrolina. Adam Sızla'ya, adam Sızla'ya gidiyor. Adam Martial hızlı oyuncu. Martial attı. Anthony Martial. Şu topu pas atarken dönmeyin. Atacağın da pas. Bizim acil bir kaliteli orta saha ayağımıza lazım. Ayak lazım. Şimdi Adarabioyo. Kaleci ne yapsın ki burada ya? iki sıfır oldu. Maalesef ki ilk mağlubiyetimizi alacağız galiba. Evet. İkinci golle top ağlarımızda. Hadi geç gözünü seveyim. Sanki orta sahadan gol attı. Hadi oğlum. Michael toparlanma vakti. Biz iki sıfırdan ne geri dönüşler yaptık. Umarım offside değildir. İçeride çünkü gördüm onu. Puh, Martial seni vuracağın topa ben. Böyle bir gol. Aman Allah'ım maçın kırılma anıydı. Evet. Burada maçı verdik açıkçası. Rakibimize tebrikler diyelim ve bize de bir şeyler demek istiyorum ama şimdi demeyelim bence. Hadi Martial. Hadi Martial al onu. Umarım ilk yarıda bir golü buluruz yoksa çok sıkıntı olur bizim adımıza. Aha adam iyi. Foul yapma. Foul yapma. Hocam faulü vermedi. Hocam faulü vermedi. Kaleci çıkaracağım onu. Clark çok şık şaşırttı ama şans bizden yanaydı açıkçası ve top direğin dibinden çıktı. Allah'tan üç gelmedi yoksa bitmişti bu arada maç. Aslında adam şut dışında bir de şu pozisyon dışında hata yok. Bizim de yok. Bizim şutumuz yok galiba. Değil mi? Bir tane varmış. Direkt geçelim ikinci yarıya. İlk yarıda iyi bir performans sergileyemedik. Net bir şekilde belli. Ama rakibimizde de öyle bir aman aman gol dışında bir pozisyon yok diyecektim ama ikinci yarıya kaldığı yerden devam ediyor. Aubameyang döşemeye devam ediyor. İkinci yarıda da gol yiyoruz. üç sıfır oldu. Artık moral moral kalmadı.
Videoda maçın bitiş şey.
Tebrik ederiz. Aferin oğlum. Güzel galibiyet aldın. Evet bir hatalı pas daha. Rakip daha fazla gol yemek istiyor şey takımımız herhalde. Kimse var mı orada?
Allah'tan offside ki kötü oldu zaten. Devam edelim. Aman hatalı bir pas yaptık sanki ama telafi ettik. O top çıkmasın. Yardır Petrolina ama tırt.
Peki yine atırdı.
Bu maç bir lanet var üzerimizde. Aubameyang bize şov yapmaya gelmiş. Allah'tan Adarabioyo çizgiden çıkarttı o topu. Evet, az önceki beleş maçların üstüne tabi. Aubameyang dört dedi. Rezalet bir maç. Şu an videoda olmasam çıkmıştım maçtan. Video için çıkmıyorum. Zor dayanıyorum. Adam içimizden geçti bugün. Bir yürü. Aynen ya. Ne değişikliği yapayım ki orada. Adam Adam de, bak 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 topa bak, şu yaptığı hareketlere bakın ya. Adam gülmekte haklı. Ben de gülüyorum şu an. Bayağı gülüyorum yani. Ha bir de duruyor da bak. Offside'ı aldık. Bari bir şeref gol atın ya. Heh. Hadi bir gol, gol, gol atın bari ya. Adarabioyo sana güvendik. Nereye vuruyorsun? Stones. Adamsın. Hızını kullandı ve topu gayet güzel aldı. Ya şöyle bir gol atalım ya. Kaleci açsana ya. Kaleci açsana. Aa, Kazma Martial yine atamadı. Of. Bari bir gol ataydık ya. Son maç bütün moralleri alt üst eden bir maç oldu. Bizim adımıza.
Evet.
Aubameyang boş kale beş sıfır oldu. İyice darmadağın olduk arkadaşlar. Firmino ve Aubameyang işi bitirdi diyebiliriz. Kim aldı ya görmedik. O iki sıfırda o kırılma anındaki o golü atsaydık belki işler çözebilirdik ama.
Ama beş sıfırdan geri dönelim.
Defans nerede hocam? Defans nerede? Aubameyang yok etti defansı. Hoca bitir artık. Daha da gol attırmasın. yedi şut sadece Aubameyang'den geldi ya. Böyle bir şey yok ya.
Oha.
Clark'ın da burada yapabileceği bir şey yok. Kaleci yedi tane yemek, altı tane, beş tane yemekte haklı yani. Evet, rakibimizi tebrik edelim. Gayet güzel bir maç oynadı diyelim.
Evet.
Biz de bu kötü bir mağlubiyetin arkasından videomuzu sonlandıracağız. dokuz şutla bizi darmadağın etti. Evet, gördüğünüz gibi bastım ama karşınızda izleyemedik. Neden izleyemedik onu ben de bilmiyorum. İlginç. Sezon pastada ilerlemiş olduk. Sezon pasta almamı istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Ben almak istiyorum ama sizin desteğinize ihtiyacım var. Bakalım ne kadar istiyorsunuz, istemiyorsunuz. Buradan paketler gerekirse alırız ama dediğim gibi videoya güzel bir yorumları atın ya. Bu kadar bir şey yok. Evet.
Beğenin.
Burada bir videomuz daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. İyi bakmadan önce şu sağ üstte koyduğum i butonundan bir önceki Dream League videolarına bakmayı unutmayın ve videomuza like atmayı unutmayın.
Abone olup beğenin.
Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.